A Para ekranlarına hoş geldiniz. Ben Sevda Hallaç, KOBİ platformuyla devam ediyoruz. Türkiye'nin en önemli ihracatçılarından bir tanesini konuk alacağız bu bölümümüzde. Ev ve Mutfak Sanayicileri ve İhracatçıları Başkanı Sayın Burak Önder bizlerle birlikte olacağız ve kendisiyle ev ve mutfak sanayicilerini, ihracat süreçlerini ve tabii ki Yüzyılın Sosyal Konut Projesi birçok e, alt sektöre e, hareketlilik getirdi. E, bunun yansımalarını, ev ve mutfak eşyaları sektörünün yansımalarını konuşacağız. Konuğumuza merhabalar diyelim. Burak Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk Sevda Hanım. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Teşekkür ediyoruz. Çok kısa birkaç başlık açmaya çalıştım programımızın başında. Öncelikle Ev ve Mutfak Sanayicileri ve İhracatçıları Başkanı olarak yoğunluğunuzu biliyoruz. Yayın öncesinde konuştuk. Ee, çok büyük bir fuardan, e, fuarın yorgunluğuyla kırmadınız bizleri, yayınımıza katıldınız ama sektör nasıl, hazır gelmişsiniz? Böyle e, bir havayı sizden, e, kokladığınız havayı bize bu yansımalarını bir anlatın. E, sektörde ne gibi hareketlilikler var? E, son durum nedir, bir dinleyelim sizden.
Şuradan başlayabiliriz tabii. E, dün itibariyle sona eren bir fuarımız vardı. E, dört gün boyunca dünyanın farklı bölgelerinden, farklı ülkelerinden gelen misafirlerimizle bir arada olduk. Tabii fuarlar bir yönüyle asıl amacı her ne kadar ürün satmak, ürünleri pazarlamak, ilişkileri geliştirmek olsa da diğer taraftan gelen misafirlerin geldiği ülkedeki e, süreçleri, şu anda bulundukları durumları, gidişatı öğrenmek için önemli fırsatlar olarak değerlendiriyorum. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. E, gerek yaptığımız ziyaretlerde biz yaklaşık bir buçuk ayda hem Sahra Altı Afrika'da hem Kuzey Afrika'da, Avrupa'da, Orta Asya'da ve Uzak Doğu'da seyahatler yaptık e, ve fuara katıldık, az önce de söyledim. Gördüğüm şey şu, e, artık yeni bir dünya var ve bu yeni dünyada yeni riskler ve fakat yeni fırsatların olduğunu da söylemek gerekiyor. E, dünya artık konfor alanından çıktığını görüyoruz. Bu aslında ne zaman başladı? Bu özellikle A B D ile Çin arasındaki ticaret teknoloji savaşlarının başlamasıyla başladı. Özellikle A B D'li şirketler e, uzun yıllar ne kadar Çin'e bağımlı olduklarını gördüler. Akabinde tabii Covid süreci, pandeminin başlamasıyla beraber Çin'deki kapanmalar, Uzak Doğu'daki kapanmalar tedarik zincirindeki aksamalara ve kırılmalara neden oldu. Burada bütün dünya bunu yakinen gördü. Tabii Rusya-Ukrayna savaşı da özellikle Avrupa e, kıtası için önemliydi. Özellikle yine enerji konusunda ve tahıl konusunda ne kadar e, bağlı olduklarını ve bunun ne kadar yanlış olduğunu kendileri de görmüş oldu. Tabii dünyada şu anda konuşulan yeni bir konu daha var.
Biz özellikle bu fuarda birçok konuşmada bunu gördük. Avrupalı ve A B D'li şirketlerde özellikle Çin ile Tayvan arasında devam eden süreç. Ümit ediyoruz ki olmaz ama bir e, atak durumunda, bir savaş durumunda Çin'e olabilecek yaptırımlardan dolayı Çin'e e, bağımlı olan firmalar ve ülkelerin bu kaygıyı taşıdıklarını gördük. Tabii burada Avrupa'daki özellikle enerji krizinden dolayı Avrupalı üreticileri bir kenara bırakırsak dünyada öne çıkan üreticiler kimler diye bakarsanız Türkiye bu coğrafyada, Hindistan, Güney Kore, Vietnam gibi ülkelerin öne çıktığını görüyorsunuz. Tabii Türkiye özelinde şunu söylemek lazım. Özellikle pandemi sürecinde e, akut dönemden başlayarak üretime ara vermeden, bir şekilde tedarik zincirlerinin kırılmasına neden olmadan Türkiye dünyaya önemli ve güçlü, güvenilir bir tedarikçi olduğunu gösterdi. Ee, diğer taraftan tabii lojistik konumumuz, yaklaşık elli sekiz ülkeye karayoluyla nakliye yapma, kara nakliyesi yapma yeteneğimiz, yine elli sekiz ülkeye dört saatlik uçuş mesafesinde olmamız bizi hem bu coğrafyada hem de uzak pazarlarda e, öne çıkaran e, avantajlarımız diye sıralayabilirim. E, hatta şunu da söylemekte fayda var. Fuarda A B D'li ve Avrupalı üreticiler de gelip e, enerji krizi eğer olursa, kış aylarında bu derinen e, hissedilirse birlikte neler yapabiliriz diye sorduklarını da gördük. Yani kısaca toparlamak gerekirse e, önümüzde e, dediğim gibi riskler olsa da işte resesyondur, e, ham maddedir, lojistiktir, çok farklı konularda riskler olsa da bu yeni dünyada çok önemli de fırsatlar var. O yüzden e, gerek özel şirketlerimize, gerekse e, sivil toplum kuruluşlarına, iş dünyasına, ben çok kritik bir rol e, görüyorum iş dünyasında, sivil toplum kuruluşlarında, gerekse kamuya da önemli ödevler düşüyor. Eğer ödevlerimizi iyi yaparsak, iyi zihin sondajları yaparsak e, bu süreçleri e, bir fırsat olarak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum Sevda Hanım.
Evet, peki Burak Bey, şimdi siz birçok fuara katılıyorsunuz, dünyayı, trendleri takip ediyorsunuz. Bahsettiniz, dediniz ki Sahra Altı Afrika ülkeleriyle, Orta Doğu ile, Kuzey Afrika ile, tabii ki Avrupa ile birlikte. Burada dünyadaki pazar payı nedir sektörünüzle ilgili, ev ve mutfak sektörüyle ilgili pay nedir? Türkiye bundan ne kadar faydalanıyor? Türkiye'deki payımız nedir? Bunu bir dinleyelim sizden.
Tabii Türkiye ev ve mutfak eşyaları dünyada çok önemli bir aktör. Yani baktığınız zaman e, ihracatta en fazla ihracat yapan beşinci ülke. Net ihracata baktığınız zaman Çin'den sonra hemen ikinci sırada yer alıyor. Dünyadan aldığımız pay yüzde iki buçuk. Dinleyenler hani yüzde iki buçuk payın belki biraz düşük olduğunu düşünebilir ama Türkiye ihracatının genelinin dünyadan aldığı pay daha yeni yüzde birlere geldi. O yüzden önemli bir oran. Ee, geçen yılı iki bin yirmi bir yılını yüzde otuz beşlik bir büyümeyle kapattık. üç buçuk milyar dolara aştık.
E, fakat bu yıl işte özellikle Haziran, Mayıs Haziran'dan başlayan süreçte e, az önce de konuştuğumuz bazı belirsizliklerden dolayı e, ihracatın artış oranında biraz azalmayı görüyoruz. Fakat e, özellikle Ekim ayından sonra ihracatımızın artış hızının devam edeceğini düşünüyoruz. Ee, dediğim gibi önemli bir ülke, Türk ev ve mutfak eşyaları sektöründe ülkemiz ve e, Çin'e alternatif olacak en önemli ülkelerden bir tanesi. Ürün kalitemiz, ürün kalite fiyat dengemiz, gerek firmalarımızın e, esnekliği ve pazarlama stratejilerimiz. Çünkü e, bakın önümüzdeki ay nasip olursa Kolombiya'ya gidiyoruz. Kolombiya'da E F S I D derneğimiz var. E F S I D, yani ben aslında e, kurucu başkanıyım. Başkanlığı e, Talha Bey'e devrettim. E, yapı, yapılan çok güzel bir organizasyon var. Kolombiya'da Latin Amerika ve Orta Amerika ülkelerini kapsayan, on üç ülkeyi kapsayan bir organizasyon. Dördüncüsünü yapıyoruz. Çok başarılı giden e, bir organizasyon. E, satış ve pazarlama aktivitelerimize hiç durmadan devam ediyoruz. Şu parantezi açmakta fayda var. Hani izleyenler farklı sektörlerden de bilsin diye. İşlerimizin en iyi olduğu dönemde bile e, bu çalışmaları, özellikle uzak pazarlara yaptığımız e, çalışmaları devam ettiriyoruz. Çünkü dünya artık yeni bir dünyadan bahsediyoruz. Çok e, kriz yaşıyoruz ve herhalde bu süreçten sonra bu krizler yaşanmaya devam edecek. O yüzden alacağımız pozisyon, çalışmalar, pazarlama ve satış yönündeki çalışmaların önemli olacağını düşünüyoruz diye özetleyebilirim Sevda Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii son dakikalar ama e, yine aslında böyle çok bir dünyadaki gelişmeleri e, bu kadar e, takip eden bir e, hem e, firmasınız hem de bir e, İhracatçılar Sanayiciler Başkanı olarak sormak istiyorum. E, Avrupa'nın, Amerika'nın ve diğer uzak doğu ülkelerinin e, sizin sektörünüzle ilgili, yani ev ve mutfak sektörüyle ilgili aradığı e, özellikler neler kalitenin dışında ve çeşitliliğin dışında?
Ee, aslında iki tanesini söylediniz. Ürün çeşitliliği e, sektörümüzde, yani bizde gerek porselen ürün grubunda seramik, plastik, metalden mamul sofra eşyası, cam sofra eşyaları, e, baktığınız zaman e, farklı katı küçük ele-, elektrikli ev aletleri grubunda geniş bir e, ürün portföyümüz var. En önemli unsurlardan bir tanesi Türk müteşebbisi, üreticisi çok flexible, esnek. Yani yedi yirmi dört ulaşılabilecek, biraz daha egzajere ediyorum ama e, bir e, iletişim ağına sahipler. E, müşterilerinin dediklerini sınırları içinde yapmaya gayret ediyorlar. Fiyat kalite dengemiz e, dünyada en iyi olan yerlerden bir tanesiyiz. E, bunları e, özellik olarak sayabilirim. E, az önce de söyledim, önümüzdeki e, süreçlerde bu e, özelliklerimizin daha da önem kazanacağını e, düşünüyoruz. Bakın Fransa'da bu enerji krizinden dolayı yetmiş yedi yıllık bizim sektörümüzün en önemli firmalarından bir tanesi dört ay üretimine ara verdi. E, Bu eğer enerji krizi derinleşirse özellikle Avrupa e, tarafındaki ümit ediyoruz çok derin bir kriz olmaz. Çünkü bizim ana pazarımız ayrıca. Ama e, dünyanın diğer bölgelerinden Türkiye'ye, Avrupa'dan da olacaktır ama diğer bölgelerden Türkiye'ye ciddi bir teveccühün olacağını, talebin ve isteğin olacağını düşünüyoruz Sevda Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz ve e, süremiz el verdiğince tabii sizleri e, sorularımızı sorduk. Fakat bu sosyal konutla ilgili de birçok alt sektör aslında hareketlilik kazandı. Son olarak şu son bir cümleyle de rica edeceğim size. Sosyal konut projesiyle ilgili de tabii ki mobilya sektörü, beyaz eşya sektörü ve birçok alt sektör, iki yüz elliye yakın alt sektör e, hareketlilik kazanmış oldu. Sizin hazırlığınız nedir, e, beklenti nedir? E, son birkaç cümleyle bunu da alalım, sonrasında size veda edelim.
Tabii yaklaşık üç buçuk milyonluk bir e, müracaat var. E, beş yüz bin konut projesi var. Ben bu sürecin de e, inşaat sektöründen, inşaat malzemesinden mobilyaya, beyaz eşyadan e, ev ve mutfak eşyalarına bütün sektörlere pozitif etkisi olacağını, iç piyasanın tekrar e, canlanmasına etkide bulunacağını düşünüyorum. E, çok doğru e, ve e, stratejik bir hamle olduğunu düşünüyoruz. Ümit ediyoruz ki ülkemiz için hayırlara vesile olur.
Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Ev ve Mutfak Sanayicileri ve İhracatçıları Başkanı Sayın Burak, BURAK ONDER bizlerle birlikteydi.
Ben çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın. Sağ olun.
İyi yayınlar. Sağ olun.